Başlayalım. Şöyle yapalım. Abi karşılık ver. Karşılık ver. Karşılık ver. Daima karşılık ver. Daima karşılık ver. Havan ne alaka oğlum, ben havan yok bende. Gerçi bu yeni destedir ya. 5. arenaya geçtik ya. Oranın destesidir. Güzel. Şövalye gitti oraya. Çok sağlam vurduk. Çok sağlam vurduk. Aldık mı? Al lan. Al. Aslan damadım. Helal. Çok sağlam aldık. Sarışınları severiz. Dın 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 dın. Biraz iksir şey yapalım. Aldık zaten. 2 dakika savunsak oyun bizde. Birazcık birazcık birazcık. Pekka attıysan ben sana nasıl şöyle yapacağım. Okçu atacağım. Seni kendime çekeceğim. Valkyrie'de Valkyrie'yle karşılık verelim. Gel bakayım. Valkyrie ama 7 seviye. Benden üstün. Sıkıntı. Şimdi atak yapmak için barbarlar ve Pekka destesi kullanabiliriz. Neyi bekliyoruz o zaman? Mükemmelsin. Mükemmelsin. Aslan helal. Bu kadar. Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay. Makas. Ting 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 ting. Makas yaptım. İyi oyundu.